Hikayelerle Psikoterapinin ikinci oturumundayız. Bir zamanlar bir kasabada yaşayan, belki de o kasabanın en mutlu ailesi, annesi, babası ve çocuğundan oluşurmuş. Anne ve babanın kalplerinin içinde bir armağan varmış. Bu armağan çocuklarına olan sevgisi, yani ışıklarıymış. Çocuklarının ilk nefesini duydukları an o ışık evlerinin her köşesine yayılmış. Çocukları güldüğünde odayı aydınlatmış, yürüdüğünde kalplerine neşe dolmuş, küçücük elleriyle anne babasına dokunduğunda kalpleri erimiş. Böyle güzel anları alıp da saklamak isterlermiş. Anne baba merhameti, kimsecikler ona kötülük yapsın istemezlermiş. Hatta kimseler onu üzmesin, hiç de ağlamasın isterlermiş. Çocuklarına baktıklarında dünyanın bütün derdini unuturlarmış. Çocukları ona melek gibi gelirmiş. Melektir zaten çocuklar. Sadece anne babalarına göre değil, gerçekten melektirler. Bu anne baba çocukları için yaşarmış. Çocukları hastalansa iyileşene kadar gülemezler, mutlu dahi olamazlarmış. Ama bir gün hiç kimsenin beklemediği ve hazır olmadığı bir anda bu ailede tıpkı bazı diğer aileler gibi çocuklarıyla sınanmış. Kalplerindeki o ışıkla sınanmışlar. Hasta olmalarına kıyamadıkları yavruları hayatını kaybetmiş. Nasıl kabul eder bir anne baba bunu, değil mi? Kokusuna doyamadıkları yavrusunu onlardan alacağını söylemişler aniden. Bu bir kabus olmalı demişler. Uyanmak istemişler. Önce çocuklarını, sonra kendilerini uyandırmak istemişler. Ancak ne çocukları ne de kendileri uyanamamış. Ne yazık ki bu bir rüya değilmiş. Her şey durmuş. Ama her şey. Anne babası için her şey durmuş. Yemek yemez, su içmez, gülmez, dışarı çıkmaz olmuşlar. Evlerinde sessizlik ve karanlık kalmış ve nefes almakta dahi zorlanan iki insan kalmış geriye. Bazen birbirlerine bile anlatamazlarmış acılarını. Sevdiklerine mi? Onlar bu acıyı yaşamadan anlayabilirler miymiş sanki? Hiç sahici gelmiyormuş. Üzülme diyenler oluyormuş. Bu kadar ağlama, hasta olacaksın. O kadar ağlarsan isyan etmiş olursun. Sen ağlarsan o seni görür, oradan acı çeker diyenler oluyormuş hadsizce.
Zaten kimse de gerçekten anlamıyordur belki de onları. Anlamaya yaklaşamıyorlardır bile. Çok zor çünkü bu acıları tahmin etmek, anlamak, algılamak. Belki de acının içinden geçmeden konuşmamalı bazı insanlar. Belki de bu denli kimsenin yarasını kanatmamalı. Anne baba için her şey rengini kaybetmiş. Odanın duvarları bile daha soğuk görünüyormuş artık. Zaman ilerliyor, dünya dönüyor ama onların içinde hiçbir şey eskisi gibi olmuyormuş. Tüm bu karanlığın içinde bazen küçücük anlarda huzur buluyorlarmış. Çocuklarının kıyafetini kokladıklarında, fotoğraflarına baktıklarında, onu hatırlatan her şeyde bir an olsun gülümsüyorlarmış. Ama gülümsedikleri an bile kendilerini suçluyorlarmış. Çocuğumuz öldü, biz nasıl gülebiliriz diyorlarmış. Oysa ellerinde olsaymış çocuklarının ne pahasına olursa olsun kurtarırlarmış. Ellerinde olsaymış çocuklarını ne pahasına olursa olsun kurtarırlarmış. Kendilerinin hiçbir suçu yokmuş. Kendilerinin hiçbir suçu yokmuş. Çocuklarını bir an görmek için kendi canlarını bile hiçe sayarlarmış. Bir an görmek için. Öyle güzel anne babalarmış. Ama bu onların elinde değilmiş. Yapabilecekleri en güzel şey kalplerindeki ışığı yaşatmanın bir yolunu bulabilmekmiş. Yok olduklarını zannettiği o ışığın aslında hiç yok olmadığını bir gün fark edeceklermiş. O ışık aslında sadece bir gün kavuşmak için çok güzel bir yerde anne babasını bekliyormuş. O ışık, o kalplerindeki sevgi, çocukları başka bir evrende, sonsuz güzellikte, sadece huzurun ve mutluluğun var olabildiği bir yerdeymiş. O ışık bırakın kaybolmayı, orada kendine yeni bir dünya kurmuş. Orada onu seven teyzeleri, halaları, anneanneleri, dedeleri ve kardeşleri varmış. O evrende olan bütün sevdikleriyle beraber anne babasını beklermiş. Hatta yeni arkadaşları olur, ona anne baba şefkati gösterecek, ona bakan, seven teyzeleri, amcaları varmış.
Anne babasının kalbinde olan o özlem tabii ki onda da varmış. Ama içi biraz olsun onlardan rahatmış. Çünkü o ne olacağını çok iyi biliyormuş. Annesine, babasına bir gün doyasıya kavuşacağını, bunun sadece küçük bir ayrılık olduğunu ve bir gün orada tanıdığı tüm herkesi ailesiyle tanıştıracağındaki mutluluğun hayalini kuruyormuş. Ve inanır mısınız? Her gün anne babasını ziyaret ediyormuş. Dünyada yapamadıkları her şeyi, gerçekleştiremedikleri her şeyi burada gerçekleştireceklerini biliyormuş. Küçücük yaşta ayrılmış dünyadan. O yüzden anne babasının hayalindeki çoğu şey yarım kalmış gibi olmuş. Aslında yarım kalmamış, ertelenmiş. Hatta belki de bir daha hiç hüzün yaşamayacakları bir evrene ertelenmiş. O evrende anne babasından bile daha merhametli, daha sevgi dolu birisi varmış. Ve o birisi hem anne babasını hem de o çocuğu çok düşünürmüş. Hani hayatta olur ya bazen, çok ama çok zor bir sınava gireriz. Çok emekler veririz, çok zorlanırız, acılar yaşarız. Ama karşılığını öyle güzel alırız ki yaşarken çektiğimiz acıları hatırlamayız bile. Ama o acıyı yaşarken bir daha hiç unutmayacakmışız gibi gelir. Bu anne baba da çok zor günlerden geçmiş. Ancak yaşarken bile acılarının mükafatlarını alacaklarına inanmışlar, umut etmişler. Ve çok güzel kalplere dokunmuşlar. Anne babası olmayan minik kalpleri sevindirmişler. Yeri gelmiş onlara anne baba olmuşlar. Yaşamalarının bir sebebi, bir anlamı varmış. Onlara başka kalplerin de ihtiyacı varmış. Yani bu dünyadaki görevleri tamamlanmamış. Şimdilik ayrıldıkları çocuklarına kavuşana kadar başka çocukların kalplerine ışık, soğuk duvarlarına yuva olmuşlar. Gün geldiğinde yavrularına kavuşacaklarını bildikleri için o ışığı kalplerinde yaşatmaya devam etmişler. Akşamları, gündüzleri hep fotoğraflarına bakmışlar. Onunla yaşadıkları anları paylaşmaya devam etmişler. Adını yaşatmaya özen göstermişler. Anne babaların acıları gün geçtikçe kaybolmaz tabii ki. Azalmaz belki de. Ama acıları artık sevginin içinde renklenmiş.
Çünkü anne baba da çocukları da artık birbirlerini hissetmeye, kalplerinde var olmaya devam etmişler. Ne annesinin ne de babasının ne de çocuklarının kalbindeki ışık hiç sönmemiş. Şimdi belki de sen de tıpkı bu hikayedeki anne baba gibi çocuğunu özlüyor, yaşamayı kabul edemiyorsun. Kalbindeki ışığı kaybettin belki de. Hala karanlıktasın belki. Ne kalbindeki merhameti ne de sevgiyi kaybetmediğin sürece o ışık hep yeniden parlayacak. Bugün değil belki ama bir gün yeniden kalbinin en derinlerinde o ışığa tutunup başka bir evrende onunla karşılaşmayı heyecanla bekleyeceksin. Ne anne babalar çocuklarını ne de çocuklar anne babalarını asla unutmazlar. Seni senden daha çok bilen, tanıyan ve düşünen bir gün kalbindeki acıyı katlanılabilir hale getirecek ve ortadan kaldıracak ve yerini huzurla dolduracak. Çünkü siz bir gün çok sevdiğiniz yavrunuza kavuşacaksınız.